Sevgilim on dört Şubat'ta evlilik teklif edeceğini sanıyordum ama sadece sanmışım.
Aha.
Aa, ismini yazmamış. İtirafı sen yazmadın değil mi?
Yo, ben yazmadım da ben olabilirim diye düşündüm ya.
Bir şey oluyor kızcağıza. O neyiniz oluyor?
Ee, kız arkadaşım.
Memnun musunuz?
<laughs>
Ee, evlenme teklifi mi bekliyor senden?
Ya bekliyor ama hani on dört Şubat'ta beklemiyordur. Bunu deyince bir itiraf yazdım dedi. Anlarsın. Ben de bu bunu anladım ama değilmiş galiba.
Sen misin bunu yazan?
Benzer bir itiraf aslında ama bu değil.
Sen peki ne kadar zamandır birliktesiniz?
İki, iki buçuk senedir beraberiz.
Ne bekliyorsun? Neyi bekliyorsun?
Şu an abim evleniyor da onun düğününden sonra.
Ne alaka? Hayatımda duyduğum en güzel evlilik teklifinden kaçış. Peki planın ne yani? Mayıs değil, abi evlendirdim ondan sonra.
Valla o da bende kalsın. Ya onu da o kadar söylemeyeyim.
Bana niye laf soktu şu an oğlum? Ben
Eser Bey,
bir mikrofonu verelim hanımefendiye de.
Benim aklımda şeyde statta vardı da <laughs> o olmaz gibi ya. Daha böyle elli bin kişi falan bağıracak Şükrü Saraçoğlu.
beş yüz kişi yetmez diyorsun burada.
elli bin kişiyle. Statta elli bin kişi bağırsa evlenme teklifi ister miydiniz?
Hayır ya.